Nilü'nün sesiyle başlar, düşlere açılan kapılar. Hazırsan şimdi yumuşacık bir masala başlayacağız. Gözlerini kapat, Çınar'la birlikte gökyüzüne doğru tatlı bir yolculuğa çıkalım. Bugün Çınar arabayla babaannesine giderken camdan gökyüzüne baktı. Gökyüzünde kocaman, yuvarlak, pırıl pırıl bir ay vardı. Bir süre sonra araba döndü. Çınar yine kafasını cama koydu. Ve ay hala oradaydı. Baba.
Hı canım.
Ay bizi takip ediyor galiba. Hep arkamızdan geliyor. Babası güldü. Ama Çınar çok ciddiydi. Kafasını kaldırdı, aya bir kez daha baktı. Hiç yerinden kıpırdamıyor gibiydi. Hep oradaydı. O gece Çınar yatağına uzandı. Başını yastığına koydu. Ay hala aklındaydı. Gözlerini kapattı ve birden kendini gökyüzünde buldu. Minik bir bulutun üzerinde ayla yan yanaydı. Ay çok yumuşaktı. Konuşması da çok sakindi. Merhaba Çınar, ben hep seni izliyorum. Ama korkma, sadece merak ediyorum seni. Çınar şaşırdı. Ama neden hep arkamdan geliyorsun? Ay güldü. Aslında ben hep aynı yerdeyim. Ama sen hareket edince ben sanki seni takip ediyormuşum gibi oluyor. Beni gördüğünde kendini güvende hissediyorsun değil mi? Çınar başını salladı. Ay biraz daha yaklaştı. Çınar minik parmağıyla ona dokundu. Sıcacık, tatlı bir ışıltısı vardı. İyi ki varsın Ay, dedi Çınar. Ben de seni seviyorum Çınar. Hadi şimdi gözlerini kapat ve güzel rüyalara yelken aç. Ay bulutun üzerine bir yorgan örttü. Çınar derin bir nefes aldı. Gülümsedi ve uykuya daldı. Çınar'ın Merakları Uyku Masalları serisinin birinci bölümüydü. Her gece bir merakla uykuya dalmak istersen kanalımıza abone olmayı unutma. İyi uykular minik kulaklara.